Merhaba dostlarım, Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle yine aracı kurumların Eylül ayı başı gibi yapmış olduğu öneri raporlarını beraberce inceleyeceğiz. Ancak video geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve isterseniz analizimizle başlayalım istiyorum. Çünkü bugünkü hisseler önemli, e, BIST hisseleri ve onlarla ilgili de önemli raporlar çekilmiş. Biliyorsunuz son birkaç gündür borsamız fena gitmiyor. Ee, umuyoruz bunun devamı gelir. Öyle bir tepki hareketi değildir diye biz de umuyoruz ve bir yandan kurumları inceliyoruz. Evet, ilk Tüpraş'la ilgili tacirlerin bir öneri raporu var. Hedef fiyatı yirmi sekiz on deyip al öneri raporu geçmişler Tüpraş'la ilgili. Ben hemen grafiğine bakmak istiyorum. Grafiğine baktığımda ise gördüğüm bir e, yükselen kanal var. Gördüğünüz gibi bu kanalda yine bir bekleme yapmış. Buraya benzer bir bekleme yapmış ve olası e, şuradaki yüz yetmiş dört seviyelerin üzerine attığı takdirde bir yükseliş trendine çıkması çok olası. Hatta isterseniz şöyle bir e, kanal hareketine bakalım. Fibonacci seviyelerinde gördüğünüz gibi bir önceki seviyeye çıkmış gözüküyor. Yani buradan sonra hedefi yüz seksen, yüz seksen dokuz, yüz doksan sekiz, iki yüz onlar olmak üzere e, buradaki e, en tepe noktasının üzerine alıp buradan bir geri çekilme yaşayabilir. Onu da şöyle orta bant olarak şu bölgelerde de yaşayabilir. Göreceğiz tepki hareketi nasıl kalacak, kısa mı kalacak, devam edecek. Burada R S I bölgesinde de olumlu bir hareketi devam ediyor. E, rafineri marjı ile ilgili çok iyi şeyler e, yok piyasada. Yani çok e, kazançlı bir durumda değil şu anda ama unutmayın Eylül ayı sonu gibi bir de temettüsü var. Hem de güzel bir temettü miktarı verecek. O yüzden tekrar yabancının ilgi göstermesi çok olası ve takas tarafında ben de takip ediyor olacağım. Tüpraş'taki alımlar var mı diye. Bize verilen fiyat hedefi iki yüz sekizdi. İşte iki yüz sekizleri bekliyoruz artık şu seviyeler yani. sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı arasında bir seviye vermişler yani iki yüz sekiz diye eski zirvesi iki yüz dört olarak göstermişler. İsterseniz bir sonraki şirkette devam edelim. Türk Telekom şimdi bir güncellesin, bir gelsin kendine. Evet, geldi. Şurada internetimizi de düzeltelim. Biraz beklettim, kusura bakmayın çünkü internet ağını e, alması gerekiyordu.
Evet. Şimdi Türk Telekom'la ilgili iş yatırımı yetmiş iki otuz üçlük bir al dediği hedef fiyatı var. E, Türk Telekom güzel yükselen şirketlerden biriydi biliyorsunuz. Şöyle bir grafiğine baktığımda son dönemde bayağı dik bir yükseliş kanalında olduğunu görüyorsunuz. Yani her bir düzeltmesi sonrası bir yükseliş trendine girmiş. Burada da R S I bölgesinde hep aşırı alım bölgelerinde takılıyor. Buradan, e, yükselişin, e, devamı için hangi seviyeler önemli diyecek olursak gördüğünüz gibi burada elli yedi nokta sekizlerin üzerine gelmesini, e, umuyoruz diyebiliriz. Burada da çünkü herhangi bir negatif gelişme yok. Gördüğünüz gibi şu an bir yatay bant hareketinde aslında. Türk Telekom'la alakalı yani takaslarda bir kurum alıyor, bir kurum satıyor. O kurumlara detaylıca bakmamız gerekiyor. Ben yine notlarımı alayım. Bir takas tarafında da incelemesini yapalım bu şirketin. Çünkü bize verilen, e, öneri raporunda da yetmiş iki T L'ler vardı. Şu an fiyatı kırk dokuz T L'lerde, yaklaşık bu yüzde elliye yakın bir artış demek. Peki bir sonraki şirketle devam edelim. Şişecam. Evet, Şişecam'la ilgili çok fazla aracı kurum raporu çıktı. Bir tane daha alması lazım. Aynen öyle. Hatta şöyle grafiği gizleyelim. Ha, rahat olsun. Şimdi gördüğünüz gibi kanalımızda gizledim. Şişeyle ilgili biraz daha derin konuşmak istiyorum. Çünkü şişe hissesinde bekleyen, eee, şu an potansiyel görüp almak isteyen ve emin olamayan, iyi bir şirket olduğu için ilgilenen birçok insan olduğunu biliyorum. Sosyal medyada da görüyorum. Hatta Eylül başlarken bakın iki Eylül'de yaklaşık beş tane kurum şişeyle ilgili öneri raporu geçmiş. O yüzden şişeyi biraz daha detaylı incelemek istiyorum. Anus Yatırım elli beş T L fiyat hedefiyle tut demiş. Şu an elli bir T L'lerde. Gedik Yatırım elli dört T L diyor. Endekse paralel getiri. Halk Yatırım al diyor altmış iki ile. Şeker Yatırım altmış sekiz vermiş ve İş Yatırım yetmiş iki vermiş. İş Yatırım sağ olsun çoğunlukla en yüksek değerlemeleri veren şirketlerden bir tanesi oluyor. Hemen, e, grafiği açalım. Şişenin grafiğini. Şimdi şişede şöyle bir açacak olursak böyle yatay negatife dönük bir, e, kanal hareketimiz var şu an. Yani şöyle bir süredir düşüyoruz. Peki bu düşüşün düzeltmesi, yani şuradaki yükselişin düzeltmesi tamamlandı. Bakın şurada ciddi bir yükseliş olmuş. Gördüğünüz gibi Fibonacci'ye baktığımızda sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı bölgesinden bir geri dönüş yapmaya çalışıyor gibi duruyor. R S I'da da aşırı satış bölgesinden yaklaşmadan toparlanmış gibi diyebiliriz. Şimdi buradaki ilk hedefi tabii ki, e, kendi orta bandı olan şu bölgelere gelmek olacak. Şuralardan kurtulabilirse. Arkasından işte kırk üç doksan ikiler, kırk altı elli dörtler, kırk dokuz on sekizler derken şu kanalın yine tepesi, tepesine gelebiliriz. Tepesine geldiğimiz takdirde eğer burası yani gerçekten bir dipse, yani bu yükselişin düzeltmesini yaptık artık tekrar yükseleceğiz diyecek olursak gördüğünüz gibi önümüzdeki rakamlar kırk altı doksan, elli on beş, elli iki yetmiş beş, elli beş kırk ve elli dokuz on beş gibi rakamlar gözüküyor. E bu da, e, şu seviyelere geldiğinde eski zirvelerin üzerine çıkmış oluyor. Yani şirketler genellikle eski zirvelerin üzerlerine çıkabildiler mi bir yüzde beş, yüzde on daha gidip bir geri çekilme yaşayabiliyorlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bunlar tabii ki teknik anlamda çok karşılaştığımız durumlar. Hiçbir yatırım tavsiyesi değil. İsterseniz bir diğer şirketle devam edelim şişeden sonra. Zoren. Zoren'le ilgili çok zor bir şirketsin Zoren. <laughs> Gedik Yatırım bir hedef fiyatı vermiş. Yine iki Eylül'de altı kırk demiş. Endekse paralel demiş. Yaklaşık yüzde ellilik bir artış oluyor aslında bu. Şimdi kapatalım. Ee, şöyle bir kanalımızı da oluşturalım. Kanal yani, e, yatay, çok yatay pozitif gibi bir kanal aslında. Ama R S I bölgesine aşırı satış bölgelerine yaklaşıp oradan dönmeye çalışan bir Zoren var karşımızda. Hatta şu yükselişin düzeltmesi tamamlanmış mı diye bakacak olursak bakın şu yükselişin gördüğünüz gibi Fibonacci rakamlarında sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı arasından dönmeye çalışıyor. Yani bire düşmemeye çalışıyor. Eğer buradan bire düşmez ise tekrar bir yükselişe dönerse nerelere gelebilir diye baktığımızda gördüğünüz gibi şu an, e, dipteyiz. beş yirmiler, beş altmış dörtleri gördüğü zaman aslında kanalın orta bandına da gelmiş olacak. Buradan bir yükselişin devamıyla beş doksan dokuz, altı otuz beş, altı seksen altı gibi değerlere yaklaşabilir. Hatta, e, şu bölgede birbirlerini kapamışlar ama hani şu direnç bölgesine kadar altı elli birlere kadar gelebilir diye teknikte görünüyor. Zaten hedefte altı kırk vermişler. Ee, benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Eylül ayı geldi. Umuyoruz Ağustos gibi geçmez. Ee, bu ay daha bereketli, bize daha güzel kazançlar getiren bir ay olur. Lütfen takas videolarımı izlemeyi de unutmayın. Bu aracı kurum raporlarını inceliyoruz. Ve takas tarafında da alıyorlar mı bu şirketleri, ne yapıyorlar? Hem haftalık hem aylık hem üç aylık birçok periyotta takaslara da bakıyoruz, incelemelerimizi yapıyoruz. Video izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bana katıla destek olursanız da çok sevinirim demeyi unutmadan kendinize çok iyi bakın.